Selamlar Kova burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlıyor olacağız açılımımıza. Bu video Güneş Kovalar, yani normal burcumuz, Ay Kovalar, Venüs Kovalar ve Yükselen Kovalar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Kova burcu? Yazın yorumlara, neler yapıyorsunuz, nasıl gidiyor hayat? Bir bakalım edelim. Öncelikle genel enerjinizle başlamak istiyorum. Bu vice versa destesini kullanıyor olacağım. Çift yönlü destemiz. Bir bakalım ne var ne yok. Sevgili kovaların genel enerjisinde ne var ne yok acaba? Evet. Arkadaşlar bir imparatoriçe kartımız gelmiş. Şeytan kart. İmparatoriçenin önü bu şekilde. Bu arada arkası da şöyle tahtını gösteriyor. Bir şeytan kartı. Yani bu pek tekin gelmedi arkadaşlar. Şüpheli. <laughs> Kupa yedilisi kartımız gelmiş bir de. Evet. Arkadaşlar hayatınızda özellikle beklentilerinizi şekillendirmeye başladığınız, ne istediğinizi anlamaya çalıştığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Kupa yedilisi kartıyla çok seçenek var. Hangisini seçmeliyim? Biraz böyle seçenekler arasında kaybolurken en kolaya sığınıyor olabilirsiniz. Size belki öyle çok şefkat gösteren birisine, bazılarınız annenize, mesela annenizle olan bağlantınıza çok sığınıyor olabilirsiniz. Ya da böyle bir kadın figür bazılarınız için bir arkadaş olabilir. Ya da böyle hani illa kadın olmasına gerek yok. Belki böyle size çok merhamet, şefkat gösteren, hep sizi seven, hep sevgiyi hissedeceğiniz birine böyle sığınıyor olabilirsiniz. Sürekli gittiğiniz nokta orası olabilir. Çok sevgiye, sevilmeye aç olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz ama bağlantı kurduğunuz bu kişi arkadaşlar, gözünüzde öncelikle çok büyütüyorsunuz. Yani kafanızdaki kurduğunuz o kişiyle artık bu kişiyi getirdiğiniz durumun ya da ya sizin getirdiğiniz ya ilişki içerisine geldiği durum. Ya bunun çok alakası yok arkadaşlar. Ya biraz böyle fazla hayal kuruyorsunuz bu kişiyle alakalı. Yani mesela diyorsunuz ki işte aslında onunla şunları yapardık, böyle yaparız, şöyle yaparız falan ama o kişiyle bu durumun alakası yok. Yani siz neredesiniz, o nerede yani? Öyle bir seviyedesiniz şu an hayatınızda. Ve şeytan kartı burada bir kör şeytan da deriz. Yani bir bağımlılık durumu var. Zincirlerle bağlısınız bu kişiyi. Bunu kırmanız lazım. Bir kötü alışkanlık gibi böyle içinize, nefesinize o kişiyi alıyorsunuz sürekli. Onu çekiyorsunuz içinize. Kopamıyorsunuz o kişiden. Niye kopamadığınızı da bilmiyorsunuz. Öyle bir bağlılık enerjisi, ya bağımlılık enerjisi daha doğrusu. Şimdi biraz burada bir devranın dönmesi durumu var bence. Bakın devrin dönmesi. Yani neden? Çünkü anladığım kadarıyla daha önce de bu kişi bunu yaşamış size karşı. Yani sizden çok kopamadığı, böyle her şeye rağmen size tutunduğu bir süreç olmuş arkadaşlar. Ve siz de onu anlamamışsınız, ne kadar saçma bir şey, niye böyle yapıyor falan dediğiniz bir sürecin aynısını siz yaşıyorsunuz şu an hayatınızda.
Evren şey diyor yani, hadi şimdi de anlama. Nasılmış bak, o sana şey yaparken nasılmış, şimdi sen de anla diyor. Böyle bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Çok takmışsınız bu kişiyi, çok takıntılısınız bu kişi hakkında ve böyle hani sürekli onu düşünüyorsunuz, bir bağımlılık enerjisi bırakmıyorsunuz falan, böyle tutmuşsunuz bırakmıyorsunuz. Böyle bir enerjidesiniz arkadaşlar. Evet, uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Bu bir arkadaşınız olabilir, eski sevgiliniz olabilir, ilişkisel bir şey olabilir. İşte, kariyerde bir şey olabilir. Yani hayatınıza göre alabilirsiniz. Genel enerji böyleydi. Şimdi bir de evet aşk hayatınıza bakalım o zaman spesifik olarak. Burada bu kişi çıkacak mı? Oradan bakabilirsiniz. Şimdi aşk hayatında sevgili kovaların genel olarak ne var ne yok acaba? Şöyle yani aşk hayatınızda bu arada bazılarınızın aile ve hayatıyla alakalı da bir takım gelişmeler oluyor olabilir. Özellikle yakın çevreniz, yani aileden işte kuzenler, kardeşler, bunlarla alakalı bir takım evle alakalı, belki taşınmayla alakalı, düzenle alakalı bir takım gelişmeler olabilir. Çünkü kupa üçlüsü biraz öyle yakın çevre, yakın arkadaşlar. Mesela bazı arkadaşlarınızla eve çıkmış olabilirsiniz. Ya da bir arkadaş edinmiş olabilirsiniz. Yakın çevrenize alacağınız, aile gibi görebileceğiniz. Kupa onlusu, burada bir kupa onlusu, kupa üçlüsü ve değnek dörtlüsü kartları gelmiş. Bir böyle bir durum olabilir. Bunu hemen söylemek istedim enerjiyi almışken. Şimdi aşk hayatınızla alakalı genel durumlarda da yani şöyle gerçekten mutluluğu, tatmini hissettiğiniz birisi varmış arkadaşlar. Kupa onlusu kartıyla. Yani onu gerçekten sizin ailenizin bir parçası gibi gördünüz. Sizi çok mutlu eden. Belki mutlu olmak için bir sürü hayal kurduğunuz birisiymiş. Belki bu kişiyle arkadaşlıktan başlamış olabilirsiniz. Ya da bu kişiyi arkadaş olarak görmeye başlamış olabilirsiniz bir noktada. Çok eğlendiğiniz, çok keyifli vakitler geçirdiğiniz, belki sosyalleştiğiniz ya da size çok şey katan, gerçekten çok komik bir enerjinizin olduğu, böyle auranızın tuttuğu birisi olabilir. Çok gerçekten keyifli sohbetler ettiğiniz birisi. Böyle güzel bir yapı kurmuş olabilirsiniz bu kişiyle ama artık böyle olaylar şeye varmış. Hem ki herkes kendi mutluluğuna odaklanmış, kendi keyfine odaklanmaya başlamış, hem de artık böyle kimse kendi düzenini bozmak istemiyor. Bu raddeye gelinmiş olabilir aşk hayatınızda genel olarak. Hani aman Ali Rıza Bey tadımız kaçmasın deyip herkes kendi güvenli alanında takıldığı bir evreye geçmiş arkadaşlar. Aşk hayatınız genel olarak böyle. Bir spesifik olarak aklınızdaki kişiye bakmak istiyorum. Ne var ne yok diye. Bu kişi size karşı ne hissediyor? İşte bir şeyler çıktı zaten bazılarınız için. Evet, bu kişinin kovalara karşı hisleri, duyguları nedir?
Öncelikle arkadaşlar bu kişide bir toprak enerjisi aldım. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir tanesi olabilir veya sizin gibi bir hava enerjisi olabilir. İkizler, Terazi, Kova. Hava toprak karışım bir enerjisi var bu kişinin. Onu söyleyeyim. Bir aydınlama geldi, oradan bir baktım. Havayla alakalıymış. Genel olarak siz bu kişiye çok güveniyorsunuz. Hep orada olacağına güvendiğiniz birisi. Yani ne yaparsanız yapın, hep onun orada olacağına güvendiğiniz bir karaktermiş bu kişi. Çok değer verdiğiniz birisi. Sizde çok yer etmiş ve zeki olduğunu düşünüyorsunuz. Tılsım kralı kartı bu. Yerini bulmuş olarak düşünüyorsunuz. Hayatta kendini bulmuş, ne yapacağını biliyor, ne edeceğini biliyor, kendine inanan birisi diye. Size de çok inanan birisi olduğunu düşünüyorsunuz ve çok güvendiğiniz, istikrarlı olarak bir şeyler kurmak istediğiniz birisi ama çok yavaş ilerlemişsiniz bu kişiyle alakalı. Bu kişi kendi işine savaşmış, size karşı mücadele etmiş falan. Artık durulmuş, mücadelesi bitmiş bu kişinin. Artık barış istiyor, peace diyor yani, artık sakinlik, sükunet istiyorum. Savaş bitti artık yani diyor. Sen diyor hani kendi için, onlar için uğraşmazken diyor ben yaptım, uğraştım, iyileştim, kendi yoluma bakıyorum şu an. Enerjisine geçmiş. Siz de bu sefer yani o uzaklaşınca siz bu sefer direksiyonu elinize almaya başlamışsınız. Bu sefer ben yönlendireyim, bu sefer ben bir şeyler yapayım diye uğraşmaya başlamışsınız bu kişiye karşı. Mücadele etme noktasında direksiyonu siz devralmışsınız. O demiş ki ben artık yoruldum. Yani hani sen arabayı sürüyorsan sür, yoksa burada kalacak bu araba, böyle içinde otururuz demiş hani artık. Ve siz bu sefer devralmaya başlamışsınız. Karşıdaki kişi de yaklaşımı şöyle. Beraber bir şeyler yaparsak olur. Enerjisi içerisinde olmuş arkadaşlar. Bakın. Yaklaşım biraz böyle. Çabalarsak olur. Sizden de istediği şey bu olmuş açıkçası. Ama gelecek kısmına baktığımızda bazılarınız bunları yaşamış, bazılarınız yaşamak üzere. Tılsım beşlisiyle karşıdaki kişi nedense bunu derken, yani beraber aslında bir şeyler yaparsak ne bileyim işte 3 seviyesinde. İşte hani bir şey olur haber verirsin, seni uzaktan izlerim. Her zaman seninle alakalı bir bilgi olduğunda benimle paylaşabilirsin önemli bir şeyler olduğunda ve hani ne bileyim bir şekilde seni her zaman destekleyeceğimi, uzaktan olsa hani bir koruyucu melek gibi izleyeceğimi bilmelisin enerjisiyle size yaklaşmış. Ama sonra nedense sizi içeri almamaya başlamış Tılsım beşlisiyle. Bakın. Burada şey diyebilirsiniz, yani bu kişi bipolar mı? <laughs> Niye böyle tuhaf hareketler sergiliyor? Bir an dedi ki işte örnek veriyorum. İşte hani iletişim kanalını kapatmayalım. Bir noktada bir şeyimiz olsun. Hani merhabalaşma şeyimiz olsun dedi ve sonra o kanalı kapatmış olabilir bu kişi. Sizi böyle soğuk bir kış günü dışarıda bırakmış olabilir. Bak. Peki niye böyle bir şey yaptı bu kişi? Hayatına yeni bir başlangıç istiyor çünkü. Bakın. Yeni bir başlangıç istiyor.
Şimdi siz buna rağmen bu kişiye bir adım atmış olabilirsiniz Kupa Şövalyesi'yle. Bu kişi de attığınız adımı kabul etmiş olabilir. Ama oradan da sonra yine bir şey çıkmamış beklediğiniz gibi. Siz böyle daha böyle arkadaş oluruz, bir şeyler yaparız gibi bir şeylere dönüştürmek istemişsiniz ama dünya kartıyla olayların sonlandığını görüyoruz artık. Bir karmik döngünün tamamlanması. Demiş ki artık buradan alınan öğretici dersleri not edelim. Hani herkes kendi yoluna baksın. Çünkü burada artık yani ben hayatıma yeni bir başlangıç istiyorum. Sen de belki bu yeni başlangıca uyum sağlarsın belli bir seviyede diye. Yani bir noktada izin verdim ama sen hani tam olarak o şeyi kuramıyorsun. Yani hani bizim belki de bağlantı kurmamamız daha iyi olacak iyileşebilmemiz için. Çünkü neden? Yani senle beraberken olmuyor. Yani sürekli yaramı deşen birisiyle konuşuyorum yani. Nasıl iyileşeceğim? Sen nasıl iyileşeceksin? Yine aynı şeylere döneceğiz. O yüzden herkes zamana bırakalım. Herkes kendi acaba yoluna doğru mu gitse? Yani buradaki döngüyü böyle mi tamamlasak acaba? Dediğiniz bu öğretiyi almaya çalıştığınız bir sürece geçebilirsiniz. Karşı taraf çok belki istememiş olabilir bir şeylerin sonlanmasını. Yani siz döngü hani şey yapan değil de karşı taraf size bunu sunan olabilir. Yani hani artık ya zorlamasak mı acaba enerjisiyle? Çünkü bu dinamik böyle devam etmeyecek. Ya belki başka türlü bir yerde bir şekilde devam edeceğiz ama şu an bu şekilde devam edemeyiz. Herkes önce bir kendi hayatını toparlasın. Bu hikayedeki bu zinciri anca böyle kırarız. Zinciri kıramayız aslında da iyileştiririz, şifalandırırız. Ne yapalım? Senin önceliklerin var. Onlara odaklan. Benim önceliklerim var. Bunlara odaklanayım. Uzaktan ben yine desteklerim seni ama yani sonuç olarak belki de bir süre bağ kurmamamız çok daha iyi olacak. Herkesin kendi hayatına odaklanması daha iyi olacak. Çünkü bize iyi gelen şey anca bu. Yeni bir sayfa açarsak, biz şu an beraber bile olsak aynı sorunlarla uğraşacağız. Dolayısıyla ben ne yapmalıyım? Kendi hayatımda belki de bu döngüyü sonlandırmalıyım. Enerjisiyle size yaklaşabilir. Bir an tam yeniden başlıyor gibi düşünürken çok hızlı bir sonlanma olmuş arkadaşlar. Joker kartıyla. Şimdi bu ne demek? Joker kartı tarotun ilk kartıdır. Hikayeye başlayan karakter. Dünya kartı tamamlanma son kart. Şimdi dolayısıyla Majör Arkana'daki kartların sonuncusu, başıncısı, birincisi bunlar. Şimdi dolayısıyla ne oluyor? Demek ki karşıdaki kişi yeni başlangıcına sizi dahil etmek istemiyor belki de. Yeni sayfasına dahil etmek istemiyor. O yeni bir hikayeye başlıyor. Bunun için de buradaki hikayeyi belki de tamamlaması gerekiyor. Diyor ki ileride seninle karşılaşırız. Belki o hikaye sana dahil olursa ama şu an değil. Yani şu an değil, çok uzun süre belki de iyileşmemiz lazım. Hayatımızdaki önceliklerimize odaklanmamız lazım. Size verilen tavsiye nedir peki? Aşıklar kartıyla artık bakın bir seçim yapmanız lazım hayatınızda.
Hep aradasınız. Hep iki şey arasındasınız hayatta. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam? Karşıdaki kişi yeni başlangıçlar istiyor bakın. Onu heyecanlandıran yeni aktivitelere odaklanıyor. Sizin de bu kişinin üstüne gitmemeniz lazım ve aşıklar kartıyla artık seçiminizi yapmanız lazım. Tarafını seç diyor sana yani. Hani sürekli sağlıksız olan size şeytan kartıyla böyle tutan o şeye mi odaklanacaksınız yoksa kendinize iyi gelen yolu mu seçeceksiniz? Çünkü bu kişiyle beraber olmak isterseniz bunun da bir sorumluluğu var. Nedir? Yani belki aranızdaki o uyumsuzlukları da kabul etmeniz gerekecek. Onun belki gitgellerine, sizin kendi gitgellerinizle onu üzme ihtimali, bunları kabul etmeniz gerekecek. Yok ben önüme bakıyorum derseniz de yani hani bu sefer onun sorumluluğunu almanız lazım. Çünkü geri döndüğünüzde o kişi orada olmayabilir. Yani bu kararı doğru vermeniz lazım. Ve bunların hepsinin yeni bir başlangıca hizmet etmesi gerekiyor. Bir döngünün tamamlanmasına hizmet etmesi gerekiyor. Zinciri kıramayız hayatta ama şifalandırabiliriz arkadaşlar. Bu kişiyle hani ömür boyu bir daha yan yana gelmeyeceksiniz anlamına gelmez ama şu an için en azından bu hikayenin tamamlanması gerekebilir. Yani kendi önünüze bakabilmeniz için evren biraz böyle dürtüyor sizi. Diyor ki yani bak şu an değil bunun yeri. Yeri zamanı var. Aşkı yaşayacağın zaman var. İşte paranı kazanacağın, işine gücüne odaklanacağın zaman var diyor. Öyle bir durum. Peki. Yeni bir aşk olasılığına bakalım. Aklında kimse olmayanlar için. Ya benim de aklımda kimse yok. Olanları gönderdik. Madem yeniye odaklan diyorsun, ne var yenide? Ya da hiç zaten aklında kimse olmadı diyenler için bir bakalım. Yeni bir aşk olasılığı nedir sevgili kovalar için? Ya şöyle, zaten bence ilgisini çekiyorsunuz insanların dışarıdan. Değnek altılısı. Yani ilgi çekebilecek bir insansınız ama şu an için önceliğiniz ne olmalı biliyor musunuz? Bakın Ermiş kartıyla biraz içinizdeki rehberliğe odaklanmalısınız. Şimdi ne demek bu? Bakın Ermiş kartıyla aslında tam olarak içimizden gelen rehberliği dinlemek, bilgeliği dinlemek. Bazen böyle yakın arkadaşınız size der ki kanka yapma öyle ya, sal onu falan ya da işte bak şuna odaklan der hayatında. Önceliğim bu der mesela. Siz onu dinlemezsiniz. Ondan sonra ama 100 kere 1000 kere söyler. Evet evet falan dersiniz. Sonra bir kulağınızdan girer, diğerinden çıkar, böyle puf yok olmuş. Peri tozu gibi üflemişsiniz gitmiş falan. Sonra bakın bunu çok uzun süre söyler söyler söyler. Hiç dinlemezsiniz onu. Sonra alakasız bir günde, aylar sonra, belki yıllar sonra birisi çıkar karşınıza. Tanımanıza gerek yok. Belki vapurda otururken yanınıza birisi oturur. Bir sohbet başlar ve bir anda bir şey söyler işte. O söylediği şeyi de verdiği tavsiye, hani içinizi dökersiniz ya da oradan bir bilgi alırsınız. Ve onu kabul edersiniz. Aa dersiniz, harbi ne kadar haklıymış falan. Hayatınızı bir anda değiştirmeye karar verirsiniz. Halbuki o söylediği cümleyi arkadaşlarınız belki size aylardır, yıllardır söylüyor. Onları dinlememişsiniz. Peki o vapurda karşılaştığınız kişi çok şey bir insan olduğu için mi? Yani muhteşem böyle büyülü bir insan olduğu için mi o kişiyi dinlediniz ya da o kişinin tavsiyesi işe yaradı? Hayır, sizin farkındalık zamanınız gelmişti. Dolayısıyla o kişi sadece bir aracıydı. Bilgi içinizden geliyordu. Siz sadece onu fark ettiniz. Size onu göstermek için gelmiş. Dolayısıyla ermiş kartı biraz böyledir.
Ya kendi yolunu kendin aydınlatabilirsin içinden gelen o bilgiyle diyor. İçten gelmesi lazım bilginin. Dışarıda o yüzden <laughs> sonra arkadaşlarınız size kızar, derler ki kanka ben sana aylardır, yıllardır söylüyorum, beni dinlemedin, gittin onu mu dinliyorsun falan diye. Yani hiç tanımadığın insanı mı dinliyorsun? Ya onunla alakası yoktur aslında. İçinizden gelmesi lazım o bilginin rehberliği. Şimdi aslında arkadaşınızın verdiği o bilgi içinizde işlenmiş işlenmiş, hayatta deneyimlemişsiniz. Sonra bir anda açığa çıkmış o bilgi. Böyle. Bunun için biraz içinize dönmeniz lazım. İçte gelen sesler aslında neyi ifade ediyor? Dışarıdan o kadar gürültü var ki içinizde o kalbinizin, zihninizin sesini, ruhunuzun sesini duyamıyorsunuz. Bilge bir insansınız. Bunu fark etmeniz lazım sadece. Özellikle Başak Burcu birisi size bunu çok göstermiş olabilir bakın. Başak, toprak etkili biri size bir şeyleri çok anlatmış, öğretmeye çalışmış olabilir. Ama sizin bu rehberliği ondan değil, içinizden almanız gerekiyor. Ve önceliğiniz artık Tılsım 8'lisiyle bunu yaparken artık biraz kendiniz için uğraşmak arkadaşlar. Yani işinize gücünüze bakmak. Hep böyle odağınız başka yerde. Ben işime odaklanıyorum derken bile aslında full işinize odaklanmış değilsiniz. Hep bir şeylere böyle farklı şeyler düşünüyorsunuz. Aklınız farklı yerlere kayıyor. Belki bazılarınızda böyle hiperaktivite, ADHD olabilir. Yani böyle nedir? Birçok şeyde aklınız farklı yerlerde. Çok dağılıyorsunuz. Olmayacağını düşündüğünüz şeyleri bırakıyorsunuz. İşinize, gücünüze ve sorumluluklarınıza odaklanmanız gerekiyor arkadaşlar. Tılsım 8 ile uğraşınızı kendinize vermeniz gerekiyor. Siz bunu yaparken zaten esas çekiciliğiniz o zaman başlayacak. Değnek altılısı da insanlar sizi fark edecek. Özellikle sosyal medyada falan sizi çok fark edebilir insanlar. Ama bunun için önce içinize çekilmeniz lazım. Yeni bir aşk olasılığı için yani biraz içinizden gelen rehberliği dinlemeniz lazım. Biraz içe çekileceksiniz. İnziva moduna geçeceksiniz. Çünkü ermiş ne oluyor? Mesela ermişler hani kendi rehberliğini bulmak için hemen böyle halkın içinde gezeyim, partilere katılayım yapmazlar. O rehberliği, bilgeliği nereden dinliyor? Bilge insanlar genelde böyle mağaralarda olurlar. Dağ başında bir yerlerde falan olurlar. Filmlerde böyle düşünün. Doğal yerlerde olurlar falan. Neden? O sesleri, kendi içlerindeki sesleri, doğanın sesini vesaire her şeyi dinleyebilmek için. Sizin de biraz bu moda girmeniz lazım kendi hayatınızda. O zaman hani bunları toparladıktan sonra belki olabilir ama şu an için aşk için biraz erken. Öncelikleriniz farklı gibi arkadaşlar. Evet, bir de kariyere bakalım. Kariyerde ne var ne yok sevgili kova burçları? Sevgili kovaları kariyerde neler bekliyor acaba? Şöyle bir teklif gelebilir size ya da size birisi destek atabilir. Duygusal olarak sizi destekleyen bir teklif, sizi tatmin edebilecek bir teklif ya da bir işbirliği olabilir bazılarınız için. Yani böyle bir proje teklifi, ortak bir şeyler yapalım, sana destek olayım enerjisi olabilir. Siz biraz yalnız yapmayı tercih edebilirsiniz kupa dokuzu. Ya ben yalnız tek tabanca takılmayı daha çok seviyorum falan diye ama şunu unutmayın, yani yalnızlık biraz rehavet de verebilir. Birisi size olursa daha fazla tetikleyebilir. Ya ben yalnız çalışan bir insanım, ya istemiyorum falan. Ama yani beraber birisiyle yapabileceğiniz şeyler çok daha güçlü olabilir. Yani o rehavet enerjisinden çıkıp bir sorumluluğa dönüştürebilirsiniz. Yani onunla çalıştığınızda dolayısıyla ilerletmek zorundasınız, değil mi?
Sizi tetikleyen bir şey, bir ekip çalışması haline dönüşebilir bir şeyler. Dolayısıyla böyle bu sizin tanıdığınız, belki eskiden tanıdığınız birisi olabilir. Yani bir arkadaşınız, hani sizi çalışmaya teşvik edebilecek birisi olabilir. Ya da eskiden tanıdığınız bir işte biri, yani hani yeni birisi değil. Sanki böyle ya çocukluk arkadaşınız ya da böyle bir bağlantı kurduğunuz birisi, köklenebileceğiniz birisi olabilir ya da içinizdeki çocuğu çıkarabilecek bir karakter olabilir. Sadece ne istediğinizi belirtmeniz lazım bu kişiye ve hayal aleminde gezmemeniz lazım. Bu kişi çok mantıklı bir karakter olacak. Sizin çok duygularda yüzdüğünüzü görüyorum. Yani hayalinizde bir ideal var, ona ulaşmak için her şeyi yapıyorsunuz ama yani idealle sizin yaptığınız şey arasında çok fark var. Yani siz ne yapıyorsunuz? Ulaşmak istediğiniz hedef ne? Yani hayal çok kuruyorsunuz. Ama somutta bir şey yok. Hep su. Su yani. Su akar yolunu bulur şeklinde. Yani düşündüğünüz kadar çabalamıyor olabilirsiniz bazı şeylerin için arkadaşlar. Somut bir şeyler yapmanız lazım. Yapıyorsunuz. Çok hayal dünyanız geniş. Orada kayboluyorsunuz. Sizi somuta indirgeyecek birisi lazım arkadaşlar. Kupa yedilisiyle bu illüzyondan çıkmanız lazım. Yani. Ve ayağınız yere sağlam basmalı. Bir toprak. Size bir toprak elementi birisi lazım arkadaşlar. Yani çevrenizde bir arkadaş edinin. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından size böyle sağlam bir şeyler öğretsin, göstersin. Yani ayağınız yere sağlam basmalı veya hani artık o enerjilere gitmek için biraz daha böyle doğayla bütünleşmeniz gerekebilir belki. Hani yo ben arkadaş edinmek istemiyorum falan diyenler için. Çünkü burada hep tek takılmayı <laughs> sevdiğinizi görüyorum. Dolayısıyla o zaman belki de bir köklenmek, kök çakra, bunlara üzerine yönelmek, bunlarla çalışmak, belki şifalanmak için bu konular üzerine eğilmek önemli olabilir sevgili arkadaşlar. Kök çakra ile alakalı bir durum olabilir. Bu da sizin para noktasında geride kalmanızı, hep aynı noktada saymanızı sebep olabilir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Kariyerde böyle. Evet, tavsiyeler kısmına gelelim. Tavsiyelerde ne var ne yok? Yüksek benliğimizden mesajlar destesini kullanacağım öncelikle. Sevgili kovalar için genel bir rehberlik alabilir miyim acaba? Şöyle bir şey gelmiş kartımız. Evet, ne diyor kartımızda? Boş bir tuvalden korkma, o tuvali hayatını bir şahesere dönüştürmek için kullan diyor. Yani boş ama orayı doldurabilirsiniz demek. Çok karmaşık olsa orayı bir de sileceksiniz, yeniden düzenleyeceksiniz falan. Burada diyor ki sana zaten hali hazırda gayet güzel doldurabileceğin bir hayat verilmiş. Orada istediğin gibi yap, imzanı at sonuna diyor. Her şeyi sen tasarlayabilirsin. Bunu sadece yani doldurman lazım. Beklememen lazım. Yani keşke şöyle olsaydı. Bana işte bir yerden miras kalsaydı. Biri benim için şunu yapsaydı. İşte çok zengin olsam bir anda piyango çıksa değil. Hayır, uğraşacaksın, olacak yani. Ona harcayan vakti somut bir şeyler yapmak için harcayabilirsin diyor. Şimdi bir de son olarak evet hayır cevabı alabileceğiniz bir soru tutmanızı istiyorum aklınızdan. Odaklanalım güzelce. Yani hani cevabını evet hayır mı diye söyleyeceğim. Buradan kartlardan seçiyor olacağım. Odaklanın güzelce.
Tuttunuz mu soru? Tutmayanlar bir durdursun beni. Ben burada bekliyorum. <laughs> Sonra gelin arkadaşlar. Evet, cevabı seçelim o zaman hazırsanız. Bu sorunun cevabı nedir? Cevap evet. Şöyle kapılar açılmış. Nasıl bir evet bu? Sizi çevreleyen, çevrenizde olan enerjiye güvenin, isteğinizin yerine gelmenizde size rehberlik edecek demiş. Biraz yazım hatası mı yapmış? Yani sizi çevreleyen bir güzel enerji var. Bu sizin isteğinizin yerine gelmesini, yani gerçekleşmesini sağlayacak diyor. Harika. Yani demek ki ya böyle farkında olmadığınız sizi destekleyen bir güç olabilir. Korunduğunuzu hissedebilirsiniz arkadaşlar. Bir şifa enerjisi var çevrenizde. Bunu alıp kabul edin sadece. Aldık kabul ettik. 7 7 7 177. <laughs> Işık olsun, şifa olsun sevgili kovalar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.